1. Merhaba arkadaşlar, Video Gaming'in yeni bir bölümünde daha beraberiz. Bu kanalımızın ilk oyun videosu. Yeni serimiz. Hoş geldiniz. Ve bugün gördüğünüz gibi Garry's Mod oyununu oynuyoruz. Konuşamadım. Oyunu tanıtım amaçlı video çekeceğim. Sadece bu belki 3-5 dakikalık video olabilir. Çünkü yükleyemem. Sorun bana. Kanalımızda yani Arda olacak. Zaten gerisini bilmiyorum. Alırsak alırız. Şimdi başlayalım. Yeni bir oyun başlat. Bilgisayar olmuştu az önce. 2 players. Maksimum oyuncu. Ben bunu yapmayı seviyorum ben böyle. Bir dakika şöyle şöyle. Evet. Şu an başlatıyoruz. Bu oyunu çok sevdim yani isterseniz siz de oynayın. Bayağı güzel oyun. Arkadaşlarıma öneriyorum. Şu an bir tanesi çağır konuşmuyor. Minecraft <laughs> oynuyor. Sevmiyor <laughs> oyunu. Ama çok video izlesin göreceğiz. Şimdi başladık. Oo, 30. Oley, 40 FPS alıyorum. Hey, tamam. Tamam. Şimdi Q'ya bastığımızda, basılı tuttuğumuzda aslında böyle şeyler var. Ben ilk önce araba yapmaya çalışacağım. 3-5 dakikalık bir araba. Ben oynarken siz de izlersiniz, süper hani çok güzel. Oyunu çok seviyorum ben. Orada araba vardı. Ben onu almak istiyorum. Oha bu ne lan? Oha. Ha, tamam. <laughs> Daha yeni öğrendim sanmıştım. Karakter, items, general. Heh. İlk önce taş var, tahta var, demir var, altın yok, altın yok. Minecraft'ta ben şey yaptım, neyse. Şurada yapalım arabamızı. Oo, çok zor. Z çok büyük. Ve Z'ye bastığımızda siliyor item'ı. Biraz daha böyle bir şey istiyorum. Aynen. Oh. Sana okunuyor falan. Uf. Oğlum bu ne lan? Aa, yeni görüyorum. Oha. Hoverball. Oha, çok güzel. Almak istiyorum ben bunu. Abi bunu bana ver. Aa. Şimdi kafalı kaldım. Gel lan. Aman. Oha. Silahların uçması. Neyse abi sen git şuradan. Oha, uçan silah.
Çok güzelmiş lan oyun. Şu an ben sevdim yani. İndirme linkini belki videonun altına açıklama kısmına ekleyebilirim. Siz oynayın diye ya da yani siz oynayın diye. Kaçta bitirecektim, bir dakika bakıyorum şu an. 3 dakikamız var. Yani şu an çok kısa bir video oldu eminim. Ama ikinci bölüm onu düzelteceğim arkadaşlar. Şu an tekerleği bulmaya çalışıyorum. Ben niye mal mal takılıyorum böyle ya? Neyse bir tane koltuk ekleyeyim bari. Yok, ben böyle yamuk sevmem. Ve mouse orta tuşuyla yani PC Gun mı öyle bir şey nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Onun mouse orta tekerleğiyle ileri geri gördüğünüz gibi itiyorum. Ya bunun döndürmesi vardı arkadaşlar. Ben bilmiyorum yani. İsterseniz siz server kurup sizle oynayabiliriz. Tabii yani. Ne isterseniz. Buradan sabitle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bakalım oldu mu? Yay oldu. Bakayım. Oba. Tamam. Şimdi buna bir tane tekerlek ekleyelim. Güzel tekerlek olmasını istiyorum. Mesela biraz büyük. Yok, çok küçük bu. Bu. Güzel tekerlek olmasını istiyorum. Aynen. Tamam. Şimdi bunu sol. Evet, şimdi bunları sabitleyeceğiz. Sabitle, sabitle, sabitle nerede? Ve ben oyunu Türkçe kullanıyorum. Gördüğünüz üzere. Bu kanalımızın ilk videosu olduğu için biraz heyecanlanabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi sizin için biraz da uzatacağım. Şu an bir dakikamız kaldı. Ama sizin için uzatacağım yani. Unuttum ne yapacağım lan. Dinamit mi yerleştirsem acaba? Biraz balon yerleştireyim. <laughs> Uçsun arabamız. <laughs> Ama <laughs> yanlış. Hayır, hayır. Uçan araba. Uçan araba Sabri. <laughs> Neyse böyle bir espri yapayım dedim, olmadı. Hey, kaldıramıyor. Hadi kaldır. Uç. Uç bir biçim. Uç. Oha, uçan araba. Yay, uçuyor.
Oha, havada asılı kaldı. Neyse, balon yerleştirmek istemiyorum. Halat mıydı neydi? Makara. Makara değil. Kas, motor, hidrolik, elastik. Elastik ne? Allah belanızı vermesin. Bu ne ya? Elastik. Silici, itici. Ha, itici. Şundan yerleştireyim diyorum. Yani nitro bu yani. Yok bir dakika. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Bir dakika. Tekerleğin ondası çıkmışsa sıçarım ben bu şeyin ağzına. İyi. <laughs> Şimdi ileri 6 geri 3. Yok. İleri ileri. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz yanlışlıkla. Videonun durdurma tuşu yıldızmış. <laughs> Yıldıza tıkladım, video durdu. <laughs> Özür dilerim. Şu an arkadaki çocuk bana gülüyordur. Videodan sonra görüşeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bir dakika, ben bunu değiştirmek istiyorum. Ondan sonra tekrar video kapanabilir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bunu Q yapalım aynen. Q. Şimdi A. Tamam. Aha. Q. Ya ana. Q olmazsa sen de ya. G olsun. Okey. Bir dakika lan, ben ne yapıyorum? Yehey. Yanlış gidiyor oley. Oh. Yeah. Şu an arabamız takıldı. Ha buradayken. Ola. Şimdi bineceğim arkadaşlar buna. Gel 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 güzelim. <laughs> Ay. Oha. Oh, proyum ben be. Havadayken arabayı düzelttim. Şimdi bekleyin, daha direksiyon yerleştireceğiz buna. Hastayım arkadaşlar. Sesim mal gibi çıkabilir. Mal derseniz vallahi döverim. Ne diyorum ben be? Bak mesela çok güzel olabilir. Oy, çok güzel oldu. Hey. Ve arabamıza bindikten sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
İtici. Bir dakika, bunu G yapalım. Bunu da H yapalım. Modelimizi değiştirelim. Mesela şu gibi. Çekil. Çekil. Şimdi izleyin. Vay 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 vay. Hello. Oha, çok güzel. Oley. Arabamız oldu. Şimdi biniyoruz ve hello. Uçan araba Sabri. Yay yay. Hey. Uçuyoruz lan. Yemin ederim uçuyoruz. Arabadan atlayacağım. Vay. Evet arkadaşlar. Bir VideoGaming'in video sonuna geldik. Nasıl bir cümleyse artık ben de bilmiyorum. Siz artık onu toparlarsınız. Demek istediğimi anladınız. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı ve subscribe olmayı unutmayın. Ve Skype adresimden iletişim geçmek için, yani iletişim etmek için, neyse işte <laughs> konuşamadım, burnum tıkandı. İşte anladınız siz onu. Skype adresim budur. Hani tekrar yazıyorum göremeyenler için. İşte nasıl bir göremiyorsunuz artık ne diyeyim ben. Skype adresim budur. İşte CTRL CTRL işte. Şöyle. Burak 0716. Neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.